Gebelikte aspirinin sadece belli pıhtılaşma hastalıklarında kullanıldığı zannedilmektedir. Oysa ki aspirinin kullanılması gereken farklı hasta grupları vardır. Öncesinde preeklemsi hikayesi olanlarda, ki preeklemsi tansiyon yüksekliği, böbrek ve karaciğerde bozulmayla giden gebelik zehirlenmesi diye bilinen bir hastalıktır. Yine ilaç kullanan kronik hipertansif gebelerde, insülin kullanan diyabetik gebelerde, böbrek hastalığı olan gebelerde mutlaka aspirin verilmesi gerekir. Bunun dışında verilebilir diye bir tık daha yuvarlak konuştuğumuz doktorun karar vereceği grup ise otuz beş yaş üstü, ilk canlı doğumu olacak olan, kendisinde değil ama ailesinde preeklemsi hikayesi olan obez hastalarda verilebilir. Peki nasıl vereceğiz? on iki on altı hafta arası yüz miligram şeklinde başlayacağız ki hastayı on altı haftadan sonra gördüysek de hemen başlayın. Yine mutlaka faydası olacaktır. otuz altı haftaya kadar da kullanacağız. Mide problemi olmadığı sürece devam. Eski yazılardaki gibi bebekte herhangi bir sendrom yapmadığı ya da belli kanalları kapatmadığı da gösterildi. Güvenle verebiliriz. Sevgiyle.